Ben sızdırmayın ama.
Çekerim ben.
Hayır kalk!
<laughs> Yani gerçekten
Allah. Aptal ya bu.
<laughs>
Ben hayvanca internette dönüyorum.
piyanoydu zaten.
Kemal aradı, canı sıkılmış.
Hı.
Uyanmadık ama.
Bu.
Cebimde çalar da ya.
İşte bu gördüğünüz salak arkadaşımız bir şaka yapmayı becermiyor. Eşek şakası yapabiliyor önce.
Aptal ya. Sen
Abbas'tan korkmaz.
kafa aptalları bundan hasta olmayayım şimdi.
İşte bu adam hasta olacak. Hasta bir adam zaten. Görüyorsunuz. Aziz Çağdaşer. Adını soyadını verelim.
Hı.
Yakışıklı arkadaşımız bekar.
Ne yazdı gel söyle.
<laughs> Karı arıyor.
Patlayabilir her an. Öyle gel hemen. Dipnot, benim cebim varsa bir dipnot. Hakikaten abi.
Buradaki terliksi yaratıksa Hüseyin <laughs> malak gibi yayılmış gördüğünüz gibi.
Kim yazmış? Dipnot, kim?
Abbas arkadaşımızın üstüne düşmesinden sonra hareket edecek gücü kalmamış. Evet.
Diyor.
O gibi.